Öncelikle dosya, verileri aç, döviz kuru ve faiz oranı veri setini daha önceden belirlemiş olduğum veri setini istiyorum. Tamam diyorum. Birinci satır birinci sütundan başlatarak yoruma bakıyorum. Verilerimi doğru aktarmış mıyım diye kontrol ediyorum. Bir sayfa 3 değişken 120 gözlem. Hepsinin doğru olduğunu biliyorum. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Yatay seri olarak algılamış. Peki zaman serisi veya panel veri yorumu vermek ister misiniz diyor. Ben bu sefer zaman serisi olarak aldığım bu değişkenleri zaman serisi olarak yorumlamak istiyorum. Tamam. Evet diyorum. Zaman serisini seçiyorum. İleri diyorum. Aylık gözlemlerim var. Yine ileri diyorum. Aylık gözlemlerim 2010 Mayıs ayından başlıyor. Onu söylüyorum. 2010 Mayıs ayı diye. İleri diyorum. Doğrulamak için yine bakıyorum, son kez kontrol etmek için 2010 Mayıs 2020 Nisan diyor. Zaten doğru. Tam olarak bu şekilde 120 gözlemden oluşarak aldım. Şimdi döviz kuru ve faiz oranı değişkenlerim burada. Öncelikle üstteki döviz kuru, dolar kuru olan değişkenimin bir gösterim kolaylığını sağlayabilmek için niteliklerini düzenleden adını değiştirerek döviz kuru yapayım. Aynı şeyi faiz oranı içinde FO olarak vermek istediğim için buradan nitelikleri düzenle. Üstte ismini kullanarak FO diyelim. Tamam. Burada regresyon çıktısını, regresyon tahminini alabilmek için üstten model, Ordinary Least Squares'ten seçtiğim modeli buradan yukarıya bağımlı değişken olarak döviz kuru, aşağıya açıklayıcı değişken olarak faiz oranını atıyorum. Sonrasında bu ekranı gördükten sonra OK diyorum, tamam diyorum ve regresyon ekranı sonucunu karşıma çıkıyor. Bu ekranı yorumlamak için de daha önce yine EViews videosu anlatmıştım. Buradaki veri setiyle aynı ekranı EViews'tan da elde etmiştim. Şimdi bir de EViews ekranıyla beraber karşılaştırarak beraber bir karşılaştırma videosu olarak daha sık kullanıldığı için EViews Gretl'e göre ne kadar bir fark var acaba onu bir tespit etmeye çalışalım. Solda EViews'un çıktı ekranı, sağda Gretl'ın çıktı ekranı var. Burada ilk göze çarpan fark denklemin yazım şekline göre y eşittir b0 artı b1 x1 diye düşünürsek daha doğru olduğunu düşünüyorum ben Gretl'daki gösterimin. Çünkü sabit terimin daha önce gelmesi daha mantıklı. Bu anlamda önce açıklayıcı terimi veriyor EViews. Onun dışında bağımlı değişkenin ortalaması, standart hatası iki tarafta da veriliyor. Burada bu tarafta, burada bu tarafta. Kalıntı kareleri toplamı 106. O burada yine var. Burada yine rho var. Zaman serisi gösterim yaptığım için. P değerleri var. Burada mesela 0,0 olarak görünüyor FO değeri.
Ama burada 5,E diye. Buradaki E zaten sayının ne kadar küçük olduğunu, çok küçük olduğunu gösteriyor. Yani bu 0.4. 5. basamaktan sonra gelen bir 5 sayısı var. Yani bu 10'a işaret ediyor. Sonuç olarak yine aynı şeyi söylüyor. Çok da bir fark yok. İki taraf için de gördüğünüz gibi aynı hemen hemen her şey. Bütün bulunan değerler doğru. 0.596 404 diyor burada R kare için. Burada yine aynı şeyi söylüyor. Hemen hemen her şey aynı iki taraf için de. Şimdi yorumlamaya bakalım. Yani yorumlarken ne diye düşünebiliriz? Sabit terimin katsayısı eksi 0.26. Hatta P değeri de oldukça yüksek. T oranı da çok düşük. Bunların düşünerek sabit terimin ne kadar anlamsız olduğunu görüyoruz burada. Sabit terimin istatistiki olarak sıfırdan bir farkı yoktur diyebiliyoruz. Faiz oranı içinse tam tersi. Faiz oranı döviz kurunu açıklamakta çok anlamlı bir başarılı, çok anlamlı ve çok başarılı bir değişken olarak tespit edilmiş. P değeri çok düşük. T oranı yüksek oldukça nispeten, yani en azından 2,5, 2-2,5 civarının çok üstünde. Bu anlamda bütün önemli düzeylerinde kabul ediliyor ve faiz oranı döviz kurunu açıklamakta anlamlı bir değişkendir yorumu yapılabiliyor. Modelin tümüyle anlamlılığına bakarsak F'in P değeri ve F'in kendisi yan yana burada beraber düşünülmüş. Bu anlamda 124, 174 olan F de modelin tümüyle anlamlı olduğunu gösteriyor. Tabii bir zaman serisi için regresyon yapmak ne derece doğru olur? Bu değişkenlerin durağanlığına bakmak gerekir. Çünkü bu bir zaman serisidir ama biz bunu göz ardı ederek böyle bir yorum yapıyoruz şu an için. Başka ne yorumlayabiliriz? R kare ve ayarlamalı R kare var. R kare modelin açıklama gücünü gösteriyor. Yani açıklayıcı değişken veya değişkenler tarafından model ne kadar açıklanabilmiş. Burada bizim yaptığımız tahmin sonuçlarına göre %60 gibi bir R karemiz var yaklaşık. Bu da hiç fena olmayan bir R kare olduğunu gösteriyor. Yani açıklama gücümüzün düşük olmadığını gösteriyor yani. Ayarlamalı R karede parametre sayılarını hesaba katarak yapılan bir R kare hesaplaması. Onun da yer yer önemi oluyor. Kalıntı kareleri toplamı vesaire burada. Bunun dışında mesela buradan ne yapabiliriz? Kalıntı çizimi yapılabilir. Zamana göre bir kalıntı çizimi yaptığımızda bu tarz bir görüntüyle karşılaşıyoruz hasat terimleri için. Mesela buradan yine çözümleme kısmına bastığımızda Y şapka değerlerimiz var. Y şapka değerlerimizle karşılaşabiliriz. Burada yordamalar diye dediğimiz kısımda yordama aralığını seçerek tamam dediğimizde elde edilen yordama değerleri, yani tahmin katsayıları ve hepsinin aynı şekilde grafikli gösterimi de veriliyor burada. %95 güven aralığında gösterilen iki nokta tahminleri ve mavi olanlar da bu aralık tahminlerinin içinde gerçekleşen değerler. Yani tahmin değerleri. Burada hatta kesişmiş, yer yer artmış, yer yer azalmış. Yordamalarımız burada. Bu şekilde.
görülüyor. 2010 Mayıs için 1.53 döviz kuru ama yordama yani Y şapkamız yani tahmin değerimiz 2.35 olarak yansımış. Tabii bu ikisinin farkı da zaten hata terimini verecek. Buradan bakalım tüm değişkenlere. Özellikle 2.61 olarak tahmin edilmiş, gerçekleşen 6.79. Burada çok uçuk bir dönem olmuş. Buralarda hiç fena değil ama son dönemde özellikle çok büyük bir hata olmuş. Burada yine hataların toplamını da veriyor. Hata kareler, ortalama hata, hata kareler, kökü, ortalama mutlak hata olarak hatalarla alakalı bütün bilgileri de veriyor yine. Bunun dışında yine çözümlemeden kalıntılara bakalım. Yine yordamalar dediğimiz şeyler, yakıştırılanlar burada. Kalıntı değerleri burada. Bunların hepsini yine alıp kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi şu son dönemde özellikle çok büyük hatalar yapılmış. Ki o da büyük patlamalardan dolayı döviz kuruna meydana gelen. Yani Gretl'ı oldukça kullanışlı bir program olarak görüyorum. Buradan LaTeX'e de aktarım yapılabiliyor. Çözümleme kısmındaki her türlü çözümlemeyi yapabiliyoruz. Yine sınamalarda farklı serpimsellik yani değişen varyans sınamalarını yapabiliyoruz. Normalde alıp da almadığına buradan bakabiliyoruz yine. Chow sınamasına buradan bakıyoruz. Otokorelasyon yine buradan. Yani bunlarla alakalı da eğer fırsat bulabilirsek yine açıklayıcı videolar çekmek istiyoruz ama bakalım. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin arkadaşlar.